Selamlar gençler. Evet, ben Muhammed. Bugün sizlerle her zamanki gibi çok iyi videoyla yine karşınızdayım gençler. Bugünkü videomuzda Brawl Stars'ta kostüm kapışması yapacağız gençler. Evet. Peki abi, bu kostüm kapışmasını tek başına mı yapacaksın? Tabii ki daha hayır. Her zaman bütün videolarımda yanımda olan kardeşim de Mert Ahmet burada.
Mert Ahmet.
Evet.
Muhteşem şu kanalı yani.
Muhteşem Üçlü kanalın sahibi işte abi. Evet, babası, sahibi. Ne demek istiyorsun arkadaşlarımıza?
Ne demek istiyorum?
Hoş geldiniz öncelikle ya.
Gençler çok güzel video. Mutlaka like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız bu tarz videolar bu yaz tatilinde bayağı sık gelecek. Short videolar var. Mutlaka onları da like atmayı unutmayın.
Özellikle de gençler, şu an ben 25 aboneyim. Diğer Mert Ahmet'in kanalı da 26 abone. Bunlara 50 abone yapmaya çalışıyoruz ki canlı yayınlar açabilirim. Canlı yayında Granny videoları ya da daha farklı oyunların gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atmayı, abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve yorum yapmayı sakın ama sakın unutmayın.
Gençler böyle canlı yayınlarla korku oyunları oynayacağız.
Evet.
Hiç böyle sansür olmayacak. Bütün her şey ortada olacak.
Yani akşamın kaçında bile oynayabilir ya.
Çok daha güzel olur videolardan.
Biz korkabiliriz.
Gece 3'te canlı yayın falan açmayı planlıyoruz ama 50 abone olmaya çalışacağız diyoruz.
Yani.
Çok güzel video olacak. Like attınız, abone olunuz. O zaman videoya yavaştan geçelim.
Evet. Mert de başlasın.
Evet, videomu da devam ettiriyorum. Şimdi başlıyoruz. İlk ben başlayayım.
Sen başla abi.
Şimdi
Yaşar Musan gelmesini istiyorsanız onun için özel bir like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
ben şöyle Bibi'den gideceğim.
Tamam abi. Ben Bibi seçeyim. Nerede abisi Bibi? Bibi burada.
Lanetli korsan Bibi çok güzel kostüm orada. Bu kostümü kimlerde var? Olanlar bir yorum yapar, like atarsa.
Bence bu var abisi, yok.
Tamam, bu varmış. 1-0 ben öndeyim. Şimdi sen seçiyorsun.
Ben seçiyorum hemen abisi. Nerede?
Gençler mutlaka siz de böyle ID'lerinizi falan yorum kısmına yazarsanız biz istek atabiliriz. Bize de atabilirsiniz.
Sende şey var mı? Blue var mı Blue?
Blue var.
Var mı?
Var.
Tamam, seçtim. Kostümü.
Ben şöyle bakayım, evet bu kostüm bende var gibi.
Var mıydı?
Gibiydi böyle.
Ben hatırlamıyorum hiç.
Yok muydu yoksa? Evet.
Öyle bir açıldı ki abi bir anlık böyle sanki biz hafifletmişiz gibi.
Yokmuş gençler. Şöyle şu kostümü de görelim. Muhammed bu kostüm var. Bende yok. Sizde varsa tabii ki yine yorumlara yazabilirsiniz.
Hatta ve hatta gençler, biz de beraber burada böyle kapışmış olabilirsiniz. Bizi yendiyseniz de oraya yorumlara yazın.
Ha evet.
Vay.
Shiba Nita aldım. Bu Muhammed'de olabilir ama muhtemelen yoktur.
Tamam. Ben de büyük ihtimalle yok ya. Ben Nita'ya falan bayağıdır hiç bakmıyorum. Bende Nita yok abi.
Evet, Nita'da bu kostüm yokmuş.
Bende yok.
Ve bu kostümü seçiyorsun.
Yok, ben bu kostümü seçmiyorum. Oğlum o sıra karakteri seçiyorum ben sadece.
Şu an ben 2-1 öndeyim.
Haydi bakalım.
Sende fake var mıydı?
Ne?
Sende fake var mı?
Fang var tabii ki.
Tamam, seçtim kostümünü.
Oo, bu kostüm ben almadım gibi ama beğendiğim bir kostümdü.
Bana şansı arkadaşım çıkardı ya.
Bakalım.
Abi, ah be abi.
Yokmuş ama ben de bu kostümü
Ama bence bu daha güzel abi bana kalırsa.
seviyorum. Evet gençler, mutlaka yorumlara yazın. Bunların hangisi? Ortadaki mi yoksa soldaki mi, hangisi daha güzel, yorumlara yazın. Ben bu kostümü seçiyorum. Sende var mı?
Bende yok abi.
Tamam, ben şu an 3-2 öne geçtim. Şimdi sıra sende.
Tamam, ben geçiyorum hemen.
Gençler ben şöyle bir anda hemen böyle kısa bir hesabımın şu şeyini gösteriyorum. Muhammed hesabını zaten gösterdik. Bir kere daha gösterebiliriz.
Senin çok büyük kalbinden vuracağım kardeşim. Sende var mı?
Grey mi bu?
Evet.
Grey'de bende bu kostüm muhtemelen yok ama
Yok. Çünkü yeni sezon kostüm. Biz de birazcık oynayarak kastık.
evet yokmuş.
Hatta orada bile gözükmüyor abi.
Şu an 3-3 falan.
Evet, 3-3.
Şöyle bildirimler geliyor.
Sen de abi. Vay, Leon'dan gideceksek karışır o karaktere falan.
Ben şu an bakıyorum sadece.
O da yok bende.
Ya melodi yok mu? Onun bildirim geliyor, sıkıntı.
Risk atma derim. O kostüm mü?
Evet varmış.
Ya, risk atma dedim abi.
Şu anda kaç kaç?
3-3 hala. Ben baş şey yapıyorum.
Evet. Gençler yapacak bir şey yok.
Sen de karakter olarak bakıyorum ama. Ana ne? Bu var mı abi?
Bu
Aa bir dakika lan, bir yerden hatırlıyorum sanki. Bu sende var abi ya. Bir yerden hatırlıyorum ben bunu. Bak orada bu.
Bu yok mu? Yokmuş. Bende bu varmış.
Abi 4-3. Sen de yine.
Evet şu anda.
Daha gençler karakter ve kostüm çok var. Bu biraz uzun sürebilir. Yani biz hızlı yapmaya çalışıyoruz. Oha.
Yakut Prens Sprout.
O benim diğer hesabımda var ya. Burada yoktu. Burada yok abi.
4-4. Şimdi bakın 5-4 yapabilecek mi? Ben Sprout'tan giderim.
Sende bu var mı?
Piper'da bir kostüm bende olabilir ama muhtemelen yok.
Pembe kostüm var büyük ihtimal sende.
Sadece o vardır. O bile yokmuş.
O bile yoksa üzülürüm.
O varmış. Evet, pembe Piper. 5-4 oldu. Ben şimdi bir kostüm seçiyorum. Sprout'tan gidiyorum.
Vay.
Tropik Sprout diyorum.
O da yok bende.
Evet 5-5.
Hiç bakmaya gerek yok onu.
Şu anda 5-5.
Sende şey var mıydı? Squeak. Squeak.
Var var.
Tamam. Squeak'in bu kostüm.
Bu bende var gibi almış da olabilirim.
Almamış da olabilirsin.
Yakından hatırladığım bir kostüm.
Şu an 5-5. Bunu şey yaparsan ben öndeyim. Değilim. Beraberlik olacak.
Nerede abi Squeak ya?
Squeak gizemli kostüm. Ay, gizemli karakter.
Evet, şöyle bir dikkatli bakıyorum, evet.
Şurada bak. Varmış abi ya. Vay lanet olsun.
Varmış, evet, şu anda bir şey değişmedi.
O zaman 5-5'likle devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi sen de.
Var.
Bunların hepsi sende var.
Hepsi vardır oğlum. Yani söylemeye gerek yok.
Viking Bull da var gibidir sende.
Belki bilmiyorum. Ben pek karakterlerin dediğim gibi 50 kostümleriyle oynuyorum. Hepsiyle oynamıyorum.
Beleş mi verdiler? Ve bunu beleş mi verdiler?
Yok ya, şeylerden çıktı o. Oğlum herkes de var.
Yeni kesim bro.
Evet. Ben onu saymıyorum. Sen başka kostüm say.
Tamam.
Onu herkes var.
Emin misin sen, baktın mı?
Bende var abi o.
Bir bak bakayım. Evet, herkes de var. O zaman.
O direkt şeyin. Şimdi bak işler kızışır. Bende var mıydı lan o? Eşek göstereyim şurada da Mert abi bu kostüm seçti. Şimdi El Primo neredesin abisi? El Primo. Abi şaka yapıyorsun herhalde. Burada bir ton kostüm var ve bir tek o yok yani.
Bir tek bu yok yani.
Çok çok saçma.
6-5.
Ben bununla gidiyorum abi. Bu var mı sende?
Bende bu var.
Vay.
6-5 dedik. Şimdi sıra bana geçti.
Devam ediyoruz.
7-5 yapma fırsatı bayağı güzel bir fırsat.
Yüksek.
Şu kostümü alırım. Gençler bakın, bunu aldığım bir video var. O videoya mutlaka gidin. O da çok güzel videodu. Ben bunu kampanyayla almıştım.
Açıklamaya bırakırız abi buraya.
Evet, o videoyu da bırakırım, evet.
O bende yok abi.
Yokmuş. 7-5 oldu.
Bu sende var mı?
Bu bende muhtemelen yoktur.
Yok.
Derken
Bir bende bir tırsmadım değil abi.
bayağı da kostüm varmış <clears throat> Dynamite'da.
Bende de öyle ya.
Yok.
O zaman 7-6 oldu.
7-6.
Sen de tekrar.
Koç Mike'ı aldım.
Koç Mark. Var canım.
Varmış. Evet, şu anda 7-6. 7-7 olma fırsatı yeniden bir eşitlik geliyor gibi. Muhtemelen gelecek.
Bu kostüm sende var mı?
Bu kostüm bende muhtemelen yok ama
Bu bana şansa bala çıktı. Yo pardon.
olma ihtimali de var.
38 taşa vardı. Öyle. Hemen geliyoruz. Evet, geri geldik.
Bu kostüm bende yok.
Tamam. O zaman 7-7 oldu.
Evet, şimdi sıra bende.
Sende mi?
Evet. Bakıyorum, zor olabilir çünkü sende.
Bilmiyorum. Bakalım. Bekliyoruz. Bu. Çok riskli gidiyorsun sen. Ama öyle lakin. Gençler ben Mertent'in niye böyle gittiğini farkındayım. Zaten hepimizde farklı kostümler de var. Ama öyle lakin o kostüm bende de var. Abi bütün
Şu anda 7-7.
ben devam ediyorum. Ben seni oradan. Sende bu karakter var mı abi? Direkt göstereyim şöyle.
Bakalım. Adı ne?
Adım bakmam lazım. Adı Willow. Willow yazıyor direkt.
Olabilir.
Ben direkt Willow olarak var mı?
Varmış.
O zaman senle bir kostüm var mı? O yokmuş.
Ben de bu kostüm varmış.
8-7 oldu.
Yani sıra bende.
Devam ediyoruz.
Bayağı kostüm var ama.
Evet, ben de farkındayım abi ya. Şeyden aslında direkt bakarak seçebilirdik de oradan uğraşmaya gerek yok ya şimdi. Öyle daha eğlenceli bence. Hoppa, bak bunu alacaktım. Düşük fiyatıyla almadım diye hatırlıyorum ben. Nerede bu karakter?
8-7 en son.
Evet. Ben de onun kostümü direkt hiç yok.
8-8.
O zaman şöyle hemen ben seni farklı bir yerden vurayım. Şöyle bir... Yok bir dakika.
Bakıyorum. Bu ne?
Bu kostüm sende var mı? Poco Moko.
Poco'nun kostümü. Poco'ya ben az önce baktım. Poco'nun kostümü yok.
Dur dur.
Bu kostüm bende yok.
Evet. O zaman 9-7, 9-8 oldu.
9-9 yapalım o zaman.
Çok şeysin kardeş. Evet tamam, 9-9 oldu. Ama lakin
Spike bende yok.
ha, pardon bir dakika o zaman. Direkt başka şey yapalım. Spike yok. O zaman buradan risk atmaya gerek var mı? Bu sende yoktur ya. Var mıydı lan bu sende?
Baz mı?
Baz bence yoktur sende.
Valla bir ara böyle veriyorlardı.
Bir ara aldıysan benle beraber. Şu an kaç kaç? 10'a 9 mu 10-10 mu?
Şu an onu
Var mı karakter?
karakter var. Godzilla Baz'da bende var.
O zaman 10-10 devam ediyoruz.
Evet.
Sen seç. Evet abi, seçebilirsin.
Şu an bakıyorum.
Abi bu kostüm bende, bakalım hemen. Vardı galiba. O kostüm bende yokmuş ne yazık ki. Ama sende bu kostüm var mı?
Ne bu?
Rico.
Rico'nun yok. 11-11.
Tamam, sende sıra. Çok riskli bir hareket yapabilirsin Rico'da. Sende bu kostüm var büyük ihtimalle. Riske atmaya gerek yok. Yaşar ayrıyetten bunun abi gizemli olması çok saçma değil mi? Abi. Saçma, çok saçma. Yani güzel bir kostüme de benzemiyor açıkçası.
Şu an bakıyorum ya.
Uzun bir arayıştan sonra. Oo, geliyor geliyor baba geliyor. Evet. Yolda. <laughs>
Var mı sende bu?
Şimdi o bende yok diye biliyorum ben. Bakayım. Gençler fark etmeden karakterler geçiyor olabiliriz. Şey yapmaya gerek yok. Bende yok o. O zaman 11'e 10 oldu. Pardon bir dakika, 12'ye 11 oldu.
O. Ne? Eşitiz olmuş.
Yok lan yok.
Ben şu an öndeyim.
Sen benden bir sayı öndesin.
Evet. 12-11 oldu. Şu an güzel gidiyor, keyifli.
Sende bu karakter var mı?
Ne bu? Adı ne? Mo mu?
Bakayım.
Moe.
Evet Moe. Sende yok galiba.
Aynen yok bende.
Tamam o zaman şuradan farklı bir şey seçelim. Sende Emz'in bu kostümü var mı?
Ben de Emz'in kostümü yok ama bir kez daha bakıyorum, evet yokmuş.
Tamam. O zaman 12 12 sende.
12 12. Sen de bu kostüm vardır ama seçsem mi diye de bir düşünüyorum.
Az önce pene baktım. Yani bilmiyorum.
Zombi biliyoruz. Sen var gibi.
Var. Yani yok diyemem.
Evet şu anda kaç?
12 12.
Evet.
O zaman oradan hemen ben sana şöyle küçük bir şey. Sende bu var mı? Şimdi pembesi var ama bu var mı? Ve ne yazık ki yok. Evet.
Şu an istesem alabilirim.
13'e 12. Ben de istesem şu an senin o kadar gösterdiğin karakterler vardı. Ben de alabiliyordum. Ben de yoksa gençler gördüğünüz gibi yukarıda bu da var. Cevher de var.
Benim daha fazla. Sende. Çevirim daha az, şeyim daha fazla. Ama gençler bunu alıyorum. Öylesine şu an.
İyi peki.
Öylesine. Bunun hatta bir short
Videoya şerefine.
videosu olarak da atarım. Şu anda siyah tavşan Penny kostümünü 1000 tane mücevherle alıyorum. Kostümü yine başka bir kısa videoda incelemesini falan yaparız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Video özel böyle sürprizler şeyler oluyor.
Sen seçiyorsun değil mi şimdi?
Evet 13-12 dedik. Akıncı boyu aldım. Bu sende vardır.
Tabii ki de vardır.
Varmış.
Evet. 13-12 gidiyor değil mi şu an?
Evet. Fark 2'ye falan çıkabilir şu an.
Sende bu karakter var mı?
Lola. Var.
Var mı?
Var.
Bir emin olalım. Varmış. Sende peki bunun kostümü var mı?
Kostüm yok.
Tamam. 14'e 12.
Sen de sen var mı?
Sen göster bakayım. O var bende. Karakter var bende.
Ayıcık sen.
O yoktur galiba. Alacaktım, almadım ya. Aa, almışım lan.
Varmış. Evet.
<laughs> Hiç haberim yok.
14 12.
Bende bu karakter var mı?
Var.
Çıkar gözden biraz çünkü bu karakter üzerinden gideceğiz. Ama lakin bu karakterin bu kostümü sende var mı? Bence kostümlerini gösterme ki ben de bilmeyeyim o sıra.
Evet. Ben bakayım.
Bunu da 15'e 12.
Yok. Evet.
Devam edebilirsin. İşte ayrıca ben bu karakteri pek oynamıyorum açıkçası. Ama güzel kostümleri de var yani.
Sende var mı?
O bende vardı. Evet var. Sen şu an bayağı şeye gidiyorsun. Var gençler. Peki sende bu karakterin bu kostümü var mı?
Evet var. O anda 15-12 devam ediyoruz. Ben yine göstereyim.
Evet varmış. Sen devam edebilirsin.
Ben bir dükkana giriyorum. Bakacağım şeye. Kostümlerime.
Tabii ki de. Oradan bakmak daha rahat açıkçası.
Evet. Katalog. Kostümlerimiz.
Yani bu kostüm aslında güzel bir kostüm ama ne yazık ki süper ender bir kostüm ama bayağı özelliği var açıkçası.
Sende bel var mı?
Bel hangisi göster bakayım.
Bel.
Ha bel şey var, o karakter var bende.
Bel plajda var mı?
Lan ne yapacaksın onu? O kadar da söylemeye gerek var mı?
Oğlum ben şu an seçtim.
Ha seçti mi? Bakayım. Bakalım. Bel ne şey lan? Bel plajda yok.
Ben yine göstereyim.
Ben bu ne zaman aldım lan?
15'e kaç?
15'e değil 16'ya 13. Çünkü bu kostüm sende olmadığından eminim. Yeni sezon kostüm.
Ne bu? 5 mi?
Aynen. Devam.
Yok. Tamam 15'e 13, 16'ya 13 oldu.
Evet.
Şimdi bunu seçiyorum.
O da yok bende. O zaman 16'ya 14.
16'ya 10.
O zaman şuradan sende olanlardan devam edeceğim.
Şöyle bakalım. Sende Frank karakteri var değil mi lan? Sorman hata. Bu kostüm sende var mı?
Frank'in bu kostüm bende yoktur.
Belki bir tesadüf belki vardır.
Yokmuş.
17'ye 13 değil mi?
14 mü?
13 13.
13.
Arada 3 fark vardı. Ay 4 fark vardı. 3 oldu. Sen şey yapınca.
17 13 mü diyorsun?
Yok lan 17'ye 14. Şimdi jeton düştü. Sen devam edebilirsin.
Ben yine dükkana gireyim.
Abi bunun kafası oynuyor gençler, baksanıza abi ben bunun kafasıyla oynuyorum şu an.
Byron sende var mı?
Byron bende var.
Byron sahilde var mı?
O da bende var. Hemen gösteririm. Byron gizemli mi lan? Byron abi.
Evet gördüm. Seç.
Mr. P vampir sende var mı?
Vampir mi?
Vampir abi evet. Yoksa 18'e 14 devam edeceğiz.
Ben bakıyorum. Mr. P nerede?
Gizemli.
Hayır yok.
O zaman 18-14 devam ediyoruz.
Evet.
Sen de.
Ben şöyle bakıyorum. Ama sirk sunucusu Byron var mı?
Sirk sunucusu Byron bende yok.
Ben göstereyim. Ben çünkü şu dükkandan bakıyorum ya.
Sıkıntısız.
18-15 oldu.
Ulan ben de hemen bir şey seçeyim. Sende Colette var mı?
Var.
Bu kostüm var mı? Ayrıca bu kostüm güzelmiş lan sendeki.
Yok.
19'a 15.
Bu var mı?
Elbette.
19-15.
O zaman şuradan hemen onu 20 yapmaya gidelim. Nani'nin bu kostümü sende var mı? Bence vardı. Sanki. Pek emin değilim ama.
Yoktu bence. Evet, Nani'de kostüm yok.
Allah Allah. Bu yok mu oğlum sende?
20 15.
20'ye 15. O zaman sen de sıra devam edebilirsin.
Sen RT var mı?
RT kim oğlum?
RT.
RT şu şey mi? Robot olanı mı diyorsun? Yok o bende.
Tamam. Chuck var mı?
Chuck da yoktu galiba. Chuck hangisi lan? Bu mu? Çüf çüf düz.
Evet, yok mu? Charlie var mı?
Charlie, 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 Charlie varmış. Lan Charlie o mu? Bir dakika dur bakayım. Yok lan Charlie de yokmuş. Charlie'yi görmedim ben burada, pardon.
20'ye 15 değil mi?
Aynen. Abi istersen daha fazla böyle uzatmadan biz direkt yukarıdan bakalım kaç tane kostümümüz var diye. Çünkü video uzuyor.
Hı.
Gençler kısa tutalım ki bizim için indirmesi kolay olsun. O zaman ben burayı açıyorum abi. Önce enderlerden başlayalım.
Evet.
Evet. Ben enderlerime bastım. Ben de enderlerde 44 tane kostüm var.
Ben de 49 tane kostümüm var.
Sende 49 tane. 49'a devam edelim. Süper ender'e geçiyoruz.
Evet.
Süper ender'e bastık. Ben de 38, sen de 32.
Ben de toplam bir toplayalım şu an. Şimdi.
Ben kendim için toplu, sen de kendin için topla. 3 eklersek 40, 74, 74 de değil, 78.
Oğlum matematiğim.
82, benimkini aklında tut. 82, seninki 32, 49, seninki de 81.
Emin misin?
Bir dakika dur. 49, 32 ekle. 51. Evet 81.
Şu an
Benimki de 82, seninki de 81. Çok değişik. Ben de 26 tane destansı kostüm var. Sen de 19 tane.
ben de 19 tane.
Ekle üstüne 100 yapıyor seninki direkt.
Evet, benimki 100.
Benimki bir dakika 82 ise ekle 100 yapalım öyle direkt. 108 benimki. Bir an bir salak gibi bekledim ama.
108 benimki 100.
<laughs> Ben de gizemli kostüm bir tane var.
Gizemli kostüm. Bende 3 tane var.
108 benimki 109 yaptım bunu.
Yani ben 103 yaptım. Efsanevi kostüm.
Efsanevi 2 tane var bende.
Bende bir tane var. Yani 100.
Benimki 111 oluyor.
Benimki 104 oluyor.
Tamam. Hiper şarj kostüme geçtik. Bende de abi 2 tane var. Kazanan benim. Kaça kaç kazandım ben? 113'e mi ne kazandım galiba.
105 evet. 113'e 105 gibi bir şeyle. Yine öyle çok bir fark yok.
Evet öyle bir kazanma oldu. Gençler.
Yine iyi kostüm varmış.
Evet baya iyi kostüm var. Gençler normalde şimdi gidip destans tabi bunlara bakılınca biraz fazla varmış gibi gözüküyor ama bizde de idareli var. O zaman gençler bir dahaki videolarda
Evet. Görüşmek üzere.
şimdilik bay bay.
Hoşça kalın.